Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün hepimizi sinirlendiren insanların videolarına bakacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda bildirimleri açtıysanız ve beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Metrodaki abi ablaya sanırım ter kokuyor diye deodorant sıktı. Çok kötü bir şey ya. Ter kokusu kesinlikle beni çok rahatsız eden bir olay. Şimdi tamam, deodorant ozon deliyor diyoruz ama bari
Deodorant.
Her gün duşunu al.
veya her gün duşunu alamıyorsan kimyasal hiçbir şekilde ter kokmayı önleyici bir şeyler kullan, değil mi? Ama abinin yaptığı da yanlıştı tabii yani. En azından git başka yere otur. Niye ablanın koltuk altına deodorant sıkıyorsun? Manyak mısın ya? Tokadı da yedin sonunda. Oh. Şimdiki olaya bakın asıl. Bu abi kitapçıdan bulmaca kitabı aldı. Ve onu Photoshop'ta bulmacaların yerlerini falan değiştirerek tekrar bastırdı. Kitaba monte etti ve gitti kütüphaneye bağışladı. Ne kadar şeytani bir davranıştı. Ay, şimdi onu çözebilen insanı gerçekten hayal dahi edemiyorum. Bulmaya çalışacak, sürekli yaklaşmaya çalışacak ama hiçbir şekilde bulamayacak. Hata. Abi harbiden yatacak yerin yok ya. Ayıp. Neden böyle şeyler yaptın? Eğlence mi? Al işte şu şakaya bakın. Abla matarasının ucunu açamasın diye yapıştırıcı yapıştırmış. Ve spor salonundaki en kaslı abiye onu açtırması için yalvardı ve çok sinirlendi. <laughs> İnanamıyorum ya. Evet, yaptığın kaslar boşa gitmiş. Şu an abinin sinirini kesinlikle algılayabiliyorum yani. Bu ne ya? Allah seni kahretmesin. Ne yaptın sen? Bir festival alanında gibi bir yerdeydik ve herkes yaptığı bir şeyleri, heykelleri mi artık ne, onları sergiliyordu. Ve abla geçerken hepsini eliyle döktü. İnanamıyorum. Ne duruyorsunuz? Bu ablayı yakalayıp polise teslim edin ya. Yemin ederim benim başıma böyle şey gelse döverim. Belki de onları yapabilmek için saatlerini, günlerini harcadılar ve bir tane utanmazın biri gelip senin bütün emeğini heba etti ya. Of of, dünya nereye gidiyor ya? Örümcek maymun şakası mı? Nasıl bir şaka ya bu? <laughs> Yazık ya. <laughs> Yalnız anlayamadığım abi oraya nasıl tırmandı ya? <gasps> Ay, insanlar hepsi korkuyor. Abla baktı. <laughs> Abla niye kaçıyor? <laughs> Yazık, saldıracak falan sandı ya. Abinin peruğunu çocuğu çekerek çıkardı ya. Ay, arkadaki insanların komik. <laughs> Arkadaki insanların tipine bakın. Alt kısımda bu kadın ehliyetsiz araba kullanabilmek için çocuklarımı kenara mı çekti yazıyor. Ablam neden? Yani ehliyet almak için boş bir alan mı aradın? Anlamadım da yani çocuklar. <laughs> Harbiden şu an yani. Git başka bir alan bul. Çocuklar orada oynuyor. Aa, bu nasıl bir yetenek ya? Ama şu an aşırı sinirlendim ya. Aa, <laughs> çok kötü. <laughs> Abi şapkasını almaya çalışıyor, bu kukla engel oluyor. Aa, bu videoyu biliyorum. Ablaya şaka yapmak için saçlarına balon bağlamışlar. Ben bunun bir doğum günü sürprizi olduğunu falan düşünüyorum ama abla çok sinirleniyor. Neden böyle bir şeye sinirleniyor anlamadım. Ben okeyim yani. Gelip saçıma balonlar bağlayabilirsiniz. Şu an bir marketteyiz ve su yatağına çocuklar ne yapıyor ya? <laughs> Ne oynuyorsunuz orada? Evet, gerçekten. Çalışan abla geldi ve herhalde su yatağını götürüyor.
Ne sıkmışlar orada? Ne oluyor şu an ya? Şu an tam bir devlet malına zarar verme olayı yaşanıyor. Abla neden böyle şeyler yapıyorsun? Şuna bakın. Ah, kimin heykeli bu acaba? Heykelin kafasını çıkardı ya. Bir düşeydin de bir kıraydın da üzerine oturaydın da bir rahatlayaydık ya. Neden böyle bir vandalizm yaptın? Hiçbir şekilde algılayamadım yani. Ve neden ablanın kafası gitti harbiden? Sana kötü şeyler mi anımsattı o heykel artık bilemiyorum. Ne görüyorum ben ya? Yolun ortasında ipe dizilmiş gibi dizilmiş bir grup insan.
Ve bütün yolu kapatmışlar.
Bu sokakta falan yürürken de grup halinde yürüyen insanlara gıcık kapıyorum ya. Belki benim acelem var. Çekil kenara. Grup halinde yürüyüp yolu kaplamam mı lazım? Eskiden arkadaşlarımızla omuz omuza girip şöyle bir şarkı söylerdik. Nı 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 önümüze geleni itekleriz mi gibi öyle bir şarkılar vardı. Şu an evet şarkıyı bilememem bayağı güzel oldu. Dükkan kapalı abi git. Ne geliyorsun? Kapalı dükkan. Açılmasını bekliyorsun. Ya of. <laughs> Dükkanın sahibi adammış zaten ya. Şu an bir kıyafet mağazasındayız ve manken üzerine çocuk oturuyor. Aa, manken canlandı.
Oy!
<laughs> Çocukluk travması resmen. Mankenin bacağına oturacaktı sadece ama altını etti ya korkudan. Mağaza sahibi abla geliyor ve şu an benim çocuğum falan mı diyorsun abi şu an? İnanamıyorum sana ya. Şu an anne yapılan bir şakayı görüyoruz. Evet. Çocuk annesinin sosislisini aldı ve yerine diş macunu koydu. Abla bilmen lazımdı ya. Nasıl bilemedin ya? İkisinin dokusu aynı değil bir kere. Iy, diş macunu yedi çocuğum, yalnız sen de dayağı yedin. Yine muhteşem bir şakamatik videosu. Evet. Abinin pantolonundan içeri bir şeyler gönderiliyor. Aa, çok rahatsız etmiştir kesin. Ay! Sanki üzerinde örümcek dolanıyor gibi hisseder insan. Şu an sınıfta uyuyan bir öğrencimiz var ve ne yapacaksın? Maskenin iplerinden abiye toka mı yapıyorsun? <laughs> Şu olaya bakın, yalnız bayağı yakışmış ya. Aşırı yakışmış yani. Bence bundan sonra saçlarını toplamalısın abi. Siz hiç arkadaşlarınızla böyle şakalar yaptınız mı? Bana çok yapıldı ya. Az mı arkama post-it yapıştırıldı? Bu bir maldır yazılmadı. Az mı saçım kesildi? Yani her şeyi yaşadım ben. Çok teşekkür ederim. İlkokul arkadaşlarım, ortaokul arkadaşlarım, lise arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Hiçbirinize görüşmüyorum. Çöp kutusunun ayak basılıp açılan yerine gerçekten zurna mı koydun, korna mı koydun? Açan insan korkuyor ya. Şuna bakın. <laughs> Abi nasıl fırlattı çöpü ya? <laughs> İnanılmaz. Abi neden çöpün içine <laughs> vuruldu falan mı sandı? Şu abinin yaptığına bakın. Harbiden aşırı sinirlendim ya. Ablanın duygularıyla oynuyor. Ablanın telefonundan mesaj geliyormuş gibi bıçakla bardağa vurup ses çıkarıyor. Muhteşemsin. Ya bu olayı biliyorum ya. Ay, bu olayı başka bir videoda daha görmüştüm. Evet şu an abla bagajından bir şeylerini alıyor ama kumanda başka birinde. Ve abla bagajını her kapattığında o bagaj açılacak. Aa, İnsan çıldırdığını falan düşünür ya. Ne oluyor? Bozuldu, araba bozuldu abi.
Al işte. <laughs> Geri dönüyor bir de ya. Of, ben olsaydım tekmelerdim arabayı. Evet. Sınıfta neden balon şişiriyorsun? 1. Böyle şaka yaparken kaka olur. 2. Gerçekten sen altın ettin, görüyorsun. İnsanların herhalde altın etmesini bekliyordu. Sen ettin. Muhteşemsin. Şakamatik bir abimiz var ve ablanın çantasına poşetleri bağlı. İnanamıyorum sana ya. Abla bütün poşetleri <laughs> çekiyor şu an. Evet, onlar senin hakkınmış artık. Bir şeyler koyarsın. Ya insanlar niye kandırıyorsunuz? <laughs> Abi nasıl düştü öyle, zıplayarak düştü. <laughs> Çok iyi. Bu bir deve herhalde. Deve ve çocuğun dostluğu. Ay ne tatlı. Ay. <laughs> Kafasını yiyordu deve. <laughs> İnanamıyorum şu an. Sanırım şu an bu abiler bir yurtta kalıyor ve birinin odasına random bir şekilde girip orada uyuma numarası mı yapacaksınız? Biz geldik. <laughs> Aa, abla kapıyı kapatmaya çalıştı ama herkes bulduğu yere yattı ya. Sondaki abinin gerçekten oyuncak ayısıyla gelmesi de bayağı hoş bir davranış. <laughs> İnanamıyorum. Kız arkadaşım satın almadan önce denedi mi? Suyu mu denedin abla? İnanamıyorum şu an sana. Ve biz o suyu alıyoruz ya. Evet, şu an abla sanırım bir yoga yapıyor ve kedisi kameraya geldi. Şunun tipine bak. <laughs> Çok iyi ya. Hayır, ben duracağım kameranın önünde mi demek istiyorsun kedicik? Şov biraz kaka oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün hepimizi sinirlendiren insanlara baktık ve gerçekten beni sinirlendirdi. Sizi sinirlendirdi mi? Yorumlara yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>